Evet, her şey tamam, hayalet burada. Ev çok güzel süslendi. Biz Halloween için hazırız. Bu şapka bana büyük. Çünkü o senin değil, benim kostümüm şapkası. <laughs> Sana pelerin takmayı düşünüyorum. Hem bundan da önce okuldaki yapacağımız Halloween partisi için götürmemiz gereken atıştırmalıkları hazırlamalıyız. Hadi mutfağa. Evet, bir bakalım okula götürmek için. Hmm, bunlar çok güzel cupcake fikirleri. Bunlardan yapalım. Resimdekileri yapmak için bir sürü cupcake'e ihtiyacım var. Evet, kek için kek karışımı, süt, biraz şeker ve bol bol kakao. Hepsi burada. Cupcake'lerin kekleri hazır. Şimdi onlar doğru fırına. Üzerleri için kabaklı krema hazırlayalım. Kabağımızı kestik. Şeker ve süt. Kakaolu bisküvi, krema pompası, fıstık ezmesi. Yarasa cupcake.
Evet, bu da küçük cupcake hayalet. Cupcake kara kedi. Başka bir hayalet. Ve balkabağı cupcake. İşte bütün ikramlıklarımız hazır. Evet, bu atıştırmalıkları yarına kadar bu kutunun içine koyup saklayabilirim. <laughs> Eminim çok eğleneceğiz. Hoşça kalın.